Gerek kaldırımlar olsun, caddeler olsun, ışıklandırma sistemi olsun, üst yapıda aklınıza gelebilecek her şey tamamıyla üst yapıyla başladık ve çok kısa bir sürede bitirdik.
Siirt'in Pervari ilçesi Belediye Başkanı Tayyar Özcan hedeflerinin daha güzel, daha yaşanabilir bir Pervari olduğunu belirtti. İki dönemden beri görevde olduğunu belirten Özcan, bu süre içerisinde hedeflerine ulaşmak için çok büyük mesafeler aldıklarını söyledi. Kendi dönemlerinden önce Pervari'de pek bir faaliyet gösterilmediğini belirten Özcan, belediyecilik anlamında iki bin on dörtte geldiğimizden itibaren ilk önce altyapı sorunuyla uğraştık. Pervari'nin en büyük altyapı sorunuydu ve altyapı sorunuyla işe başladık. Birinci yılımızı tamamıyla projelere verdik. Projelerimizi hazırladık ve ertesi senede işe başladık. Altyapımızı tamamen standartlara uygun hale getirdik. Herhangi bir ilimizde nasıl bir altyapıya sahipse Pervari de o altyapıya sahip oldu dedi. Altyapının ardından ilçenin en önemli sorunlarından birisi olan içme suyu konusunu ele aldıklarını belirten Özcan, bu sorunu da çözdüklerini belirtti. Özcan şu ifadelere yer verdi.
iki bin on dörtte göreve geldiğimiz gün itibariyle biraz Pervari'de yaptığımız hizmetleri özetle anlatmak istiyorum. Maalesef bizden önce Pervari'de pek bir faaliyet gösterilmemişti belediyecilik anlamında. Ama iki bin on dörtte göreve geldiğimiz gün itibariyle ilk önce e, altyapı sorunuyla, yani Pervari'nin en büyük sorunu altyapı sorunuydu. Altyapı sorunuyla başladık. Birinci yılımızı tamamıyla projelere verdik. E, projelerimizi hazırladık. E, ertesi sene işe başladık. E, altyapımızı tamamıyla e, standart, e, şu an Batı ve İstanbul veya herhangi bir ilimizde nasıl bir altyapıya sahipsek, e, Pervari'de de şükürler olsun öyle bir altyapıya sahibiz. Bunun yanında e, su ishali hattı. Maalesef Pervari'de e, daha önce e, Pervari'de dört saat su veriliyordu. E, biz tamamıyla su ishali hattını değiştirdik. Şehir içi su ishali hattını ve şu an e, şükürler olsun yirmi dört saat e, halkımıza suyu vermekteyiz. Bunun yanında yağmur suyu olsun, e, e, genel anlamda altyapı dediğimiz zaman altta ne gerekiyorsa telekomudur, P T T'sidir, her şey tamamıyla altyapı sorunumuzu bitirdik. Ondan sonra hemen üst yapıya geçtik. Tabii altyapıyı yaparken bunun yanında üst yapı e, projelerimizi de hazırlamıştık. Hemen üst yapıya geçtik. Tamamıyla çok farklı e, Pervari'ye yakışan e, renkli parke taşlarıyla döşedik. E, gerek kaldırımlar olsun, caddeler olsun, ışıklandırma e, sistemi olsun, e, üst yapıda aklınıza gelebilecek her şey tamamıyla üst yapıyla başladık ve çok kısa bir sürede e, bitirdik. Yaşanacak e, bir e, hale getirdik. Bunun yanında tabii çevre düzenlemelerine başladık. E, gene bina anlamında olsun, resmi kurumlar olsun, e, spor faaliyetleri e, yapacağımız yerler olsun. E, kısaca şunu da anlatmak istiyorum. E, Belediye binasını yeniliyoruz. Kapalı spor salonu, gençlik merkezi, şelaleler, kuş yuvaları, çevre düzenlemesi, mezarlık düzenlemesi, ya ilçe olarak ya bunun yanında saat kulesi, yapabileceğimiz bir ilçeye yapılacak hemen hemen bütün faaliyetleri şükürler olsun çok kısa bir sürede bunları hayata geçirdik. Ve şu an Pervari o yönden şükürler olsun mutlu, huzurlu, yaşanabilecek bir yer. Yani şunu da özellikle söylemek istiyorum. Pervari'de daha önce belli bayanlarımız, kadınlarımız dışarıya çıkmazdı, sokağa çıkmazdı veya gezmezdi. Şükürler olsun o kadar güzel yürüyüş yolları yaptık ki özellikle Serkani projemiz ve Beğendik çıkışına doğru, e, Siirt çıkışına doğru yürüyüş yerleri, ışıklandırma sistemi. E, Şu an kadınlarımız çıkıp rahatça kendi aileleriyle birlikte yürüyüş yapabiliyorlar, spor yapabiliyorlar, gezebiliyorlar. Tabii biz de, bu da bizi çok e, mutlu ediyor. İnşallah yapımı devam eden projelerimiz var. Özellikle Pervari'ye bu son zamanlarda tekstil anlamında, istihdam anlamında e, ne yapabiliriz diye düşündük. E, bu konuda zaten Pervari bayağı bir e, adım attı. Özellikle bal konusunda Pervari'nin balı malum meşhur. Bu konuda da çok güzel projelerimiz var. Pervari'nin balında yurt içi ve yurt dışına nasıl pazarlayabiliriz? Onun projeleri devam etmektedir. Narı olsun, fıstığı olsun, bu konuda da bayağı bir e, ilerleme var. Bir de iş anlamında, istihdam anlamında e, şu an e, gençlerle birlikte e, bir yüz kişilik, yani yüz kişiyi istihdam ettik. Şu an elli beş kişiyle başladık. E, yaklaşık yirmi gün sonra inşallah yüze de tamamlayacağız. Ve amacımız bunu dört yüze çıkartmak. Tür projelerimiz devam ediyor. Bunun yanında gençlik merkezi olsun, nizami futbol sahamız olsun, fitness salonu olsun, havuzlar olsun. Bu projelerde devam etmektedir. Burada amacımız Pervari'yi daha yaşanacak bir ilçe haline getirmek, daha güzel ve insanların huzurlu, mutlu olabilmesi için çalışmalarımız devam etmektedir. İlçe anlamında çok güzel işler yaptığımıza inanıyoruz. Sadece maalesef ilçemizin tek bir sıkıntısı kaldı. O da yol. Yıllardır gerçekten büyük mücadeleler veriyoruz. Gerek teşkilat anlamında gelen, gerek bizler, gerek vekilimiz, il başkanlarımız olsun. Bu konuda çok büyük mücadeleler verdik. Sona doğru geldiğine inanıyoruz artık. E, maalesef bir türlü başlanmadı bu yol. E, ama inşallah en son yaptığımız görüşmede e, çok kısa bir süre içerisinde e, ihalesi tamamlanıp yola e, başlanması konusunda hem gerek Sayın Bakanımızdan hem Sayın Cumhurbaşkanımızdan müjdeyi aldık. Umarım en kısa zamanda yola da başlanır. Pervari'nin bu e, sorunu da çözülür.